Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız.
Çekti. Oğlum ben Adana kebabı yesem siz de Adana kebabı mı yapacaksınız sınıfta?
Ben birazcık oynadım.
Ya hocam çok güzel olur ya. Hem de hamsili. Hamsili Adana kebabı.
Şimdi
He ustam, niye ki?
ee,
İğrençsin.
Hocam çiğ köfte kokuyor sınıf.
şey yapacağız. Bu ağaç evde, ağaç ev yapacağım ben.
Odaklanamıyorum. Derse. Ya çiğ köfteyle dersin ne alakası var?
Ya oğlum kaldır şu çiğ köfteyi, saçmalama. Ama hocam benim tatlımı öğrencinizi üzüyorsun.
Şimdi e, video on beş ama on dört dakika falan olacak.
Ya çok çirkin ağlıyor ya. Ben bile bebekken daha güzel ağlıyordum.
Hala bebeksin.
Doğru. Ya sanki yeni başlamış opera sanatçıları gibi çıkıyor sesi.
Şimdi
Bence daha çok dedenin bozuk traktörü gibi çıkıyor. Hatta direkt dedenin sesi gibi çıkıyor. Ya tamam yeter ki ağlama da ye ya.
Sağ olun hocam.
Bu ne biçim sınıf ya? Çiğ köfte yapıyorlar, kafayı yiyeceğim.
bak, hava kararıyor.
Hüsam onun içine birazcık hamsi koyabilir misin?
Ya saçmalama, ne biçim midem var, tövbe estağfurullah.
Iy, ne yapıyorsun oğlum? Ya terledim, ne yapayım? İğrençsin ya.
Bir şey olmaz, vitamin vitamin. Ya gerçekten iğrençsiniz. Ya senin suratın çok mu güzel peki? Şu an suratının çiğ köfteden farkı yok.
Sen kimsin oğlum?
Ya hocam ben ya sınıftan geliyorum, bir koku almışım. Çiğ köfte kokusu bu sınıftan geliyor.
Şimdi ee, şöyle
Evet, biz yapıyoruz. Ve sana kurban olayım, canını yerim ya. Ben çiğ köfte mi yapıyorsun?
şöyle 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 şöyle.
Vay hele canını yiyeyim, hele ben de sizden yiyeyim onu yoğurayım ben.
Zeus'um Zeus. Oğlum isterseniz bir de davul zurna getirin sınıfa, oynayalım.
Vallahi çok güzel olur hocam.
Saçmalama oğlum.
Hele bunu güzel yoğuracaksın ha.
Bak yaptıktan sonra ben de yiyeceğim birazcık, yoksa mide söylerim.
Şimdi merdivenlerin bir işlevi kalmadı.
Ya senin canını yerim hocam. Hele ben kendi ellerimle yedireceğim sana.
Pişirelim merdivenleri.
Ya hocam bunu hep de yaparım. Çok güzelmiş ya.
Şimdi şu e, tahta eşyaları da pişirelim.
He oldu aynen. Güzel olursa. O çiğ köfteyi çok güzel ha.
Pişmiş bir tek.
Merak etme, ben onun yerine de yerim.
Oğlum bu boynundaki havlu ne?
Taş.
Çiğ köfte kombinim hocam. Abi çiğ köfte kokuyor sana.
Ya ablacığım çiğ köfte nasıl koksun ya?
Harbiden ya, sanki çok kötü bir şeymiş gibi bir de burnunu tutuyor. Hayır çorabın koksa tamam yani.
Şimdi şöyle tamam.
Ben şunun tadına bir bakalım.
Bir tane tamam. Beklemeyelim şunu. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Oğlum kömür varmış lan tam orada.
Magnum Mini, ses getiren haz. Yüzde yüz Magnum çikolatası ve kadifemsi dondurmasıyla Magnum.
Akşam oldu ya. Yaratıklar daha doymadı herhalde. Şöyle dikkatli bakıyorum. Yok. Yani. Ben e, altmış üç tane inek aman e, altmış üç tane inek eti topladım. Derileri attım.
Vallahi lokum lokum.
Bir işe yaramazlar diye zırh yapardım ama e,
Gerçekten lokum. Ama bunun acısı yoktur ha. Acı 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 acı. Açı ölçer mi?
yani olmaz öyle bence.
Bende açı ölçer var. Vereyim mi? Kaç derece ölçeceğiz?
Ne açı ölçeri ya?
E, açı lazım dedi.
Oğlum acı diyor acı, ne açısı?
Hadi lan. Heh, tamam. Şunu da katalım.
He pardon.
Maalesef bu biberimiz Kalmadı.
Vay, acı ölmeden çiğ köfte al. Bu hayatta yaşadığım acı lavuk koysak.
Şimdi şöyle tamam. Şu tahta eşyaları bir pişirek de katalım.
Oğlum çiğ köfteci kardeş. Bak bak bebeğe bak ya.
Yani
Oğlum sen yeni doğdun, ne acısı ya daha hayatta.
Öyle deme oğlum, belki biberonunu filan çalmışlardır.
Ne komiksin ya.
Telefon zil sesi. Telefon zil sesi.
Hocam telefon çalıyor.
Bu ne biçim telefon zil sesi oğlum?
Telefon zil sesi işte.
Telefon zil sesi diye telefon zil sesi mi olur ya?
şöyle tuttuğumuzda daha yavaş gidiyor herhalde.
Bence gayet mantıklı.
Oğlum hani senin telefonun oydu?
Hocam bu ikinci telefonum, o okul telefonu.
Heh.
Müdür mü alıyor seni?
Şöyle.
Çok havalı bir şey.
Evet.
Ya Hüsam müdür seni niye arasın?
Oğlum geri gitti ya.
Oğlum bir aç bakalım müdür mü emin olalım.
Neyse. Hmm.
Alo efendim hocam. Burada hocam. Hocam müdür bey sizi aramış, ulaşamamış.
Ay ben telefonu arabada unuttum.
Şimdi şöyle şöyle.
Hocam hocamız telefonunu arabada unutmuş. Tamam hocam.
Ver bakayım.
Bir dakika.
Oğlum müdür nereden biliyor senin numaranı?
Kanka ben okulun basketbol takımına kaydolmuştum ya. İşte o zaman izlemişti numaramı.
Lamalar basketbol oynayabiliyor muymuş ya? İlginç.
Efendim müdür bey.
Şimdi, şimdi e, yatak yapmamız lazım ya.
Tamam müdür bey, hemen geliyorum. Arkadaşlar çocuğun biri okula klima getirmiş.
Yuh. Mantıklı, hava sıcak.
Ben müdür beyin yanına gidiyorum. Uslu durun.
Tamam hocam, merak etmeyin, uslu duracağız.
Şimdi şurayı tamam.
Aa gitti, hadi kaçalım okuldan.
Şimdi e, bir dakika.
Yok ya ben kaçamam, annem kızar.
Oğlum bebek misin? Niye kızsın anne?
Ben bebeğim, kesin kızar annem.
Ben siz çiğ köfte mi yiyorsunuz?
Mirza.
Gelmişsin. Artık tekrardan bu sınıftayım.
Niye geldin ya? Sınıf yine kümese döndü.
Şudur. Oğlum örümcek var lan orada. Baba baba. Orada. Daha acıkmadım.
Selam hayvanat bahçesi. Bugün çay ocağına gidelim mi?
Bir şuraya göz teması.
Hüsam benim balık var ya Muzaffer, ondan izin alabilirsem gelirim.
Gözüne baktığımızda saldırıyordu herhalde. Yani bilmiyorum.
Çene kaslarım ağrıyor ama yine de gelirim.
Dur şöyle şöyle.
Saçlarımı tarayıp geliyorum. Tövbe estağfurullah, balıktan izin alıyor ya. İyice saçmaladı. Şuna bir yazayım. Muzaffer'i de getir çay ocağına. Ona da bir değişiklik olur.
Hüsam, Muzaffer Bodrum'a tatile gitti.
Şöyle yirmi altı tane. Şimdi birazını alalım.
Ondan izin alacağım şimdi.
Lazım olacak.
Bu ne biçim balık ya? Tövbe estağfurullah, insan gibi ya.
Şimdi
Şu Muzaffer'i bir görüntülü arayayım ya.
iki tane veriyor herhalde.
Müsait mi acaba? Ha, alo Muzaffer, ne yapıyorsun?
Şimdi
Ya tatildeyim, denize gireceğiz birazdan köpek balıklarıyla.
Ya Muzaffer ben sana kaç kere dedim köpek balıklarıyla arkadaş olmayacaksın diye ya.
şimdi ne yaparız ne yaparız?
Ben o gruba hiç güvenmiyorum.
Bak ben büyüdüm tamam mı? Burası özgür bir akvaryum. Karışamazsın bana.
Ya neyse onu bırak da bak bizimkiler çay ocağına gidelim diye.
Baba baba hemen geliyor herhalde. Ana.
Ben oraya gideceğim, haberin olsun.
Tamam git.
Tamam, dikkat et kendine.
Muzaffer geliyor musun?
Ay baba baba.
O çağıran kim ya?
Deniz kızı.
Neyse.
İyi tamam hadi kapat, görüşürüz.
Şimdi e, o meşale
Aleykümselam.
Merhaba, hoş geldiniz.
meşe meşale
Kolay gelsin hocam. Kolay gelsin.
Ne biçim çay ocağı ya? Tövbe estağfurullah.
Kömür lazım ya.
Ne ki? Ya normalde çay ocağında bıyıklı elli beş yaşında dayılar olur.
Oğlum burası yeni açıldı, sen bilmez.
Hadi nereye oturacağız? Tırnaklarım ağrıdı. Ya sanki tırnaklarına mı yürüdün ya?
Şuradaki masaya oturalım mı?
E hadi oturalım. Pardon, acaba burada internet var mıydı?
Gelir mi lan buraya?
Evet var beyefendi. Muzaffer'le görüntülü konuşacağım da.
Bir vura...
Ya şu balığı bir bırak artık ya. Gerçekten bıktım ya.
Vuramıyorum.
Ya Çaycan, ben balık olsaydım yine de benimle arkadaş olur muydun? Onu düşündüm.
Şöyle.
Ne biçim soru ya? Tövbe estağfurullah, sen insan ol yeter ablacığım.
Hmm. Şöyle birazını daha alalım.
Bazen diyorum ki keşke kaplan olsaydım.
otuz beş.
Sen namersin.
Oğlum bak sinirleniyorum.
Hadi sipariş verelim ya.
Harbiden oğlum.
Mavi! Mavi! Mavi ne ya? Ya mavini çağırıyorum işte.
Ya Hüseyin burası otobüs mü ne mavi mi?
Ya Çaycan güldürdün beni.
Oğlum öyle mi çağır?
Kurt var oğlum. Kurdu
Nasıl çağır?
Pardon bakar mısınız?
evcilleştirirsem var ya.
Pardon bakar mısınız?
Hmm. Ne olur?
Arkadaşlar artık biriniz adam akıllı çağırsın.
Ee, ne olur?
Tamam sus, güzel bir şekilde çağırın. Ya ablacığım senin diğer gözüne ne oldu?
Savunabilirim yani kendimi.
Hmm.
Onun diğer gözü benim gibi yakışıklı birine bakmaktan kör oldu.
Demir var orada, yok. Kömür var.
Ya arkadaşlar şu siparişi verelim, birazcık acele edelim ya.
Oğlum sen niye acele ettiriyorsun? Bir yere mi gideceksin?
Arkadaşım benim uyuma saatim geliyor.
Şimdi şöyle.
Erken uyumam lazım ki büyüyeyim.
Ya sen kreşte uyumadın mı? Kreşte uyuma saati yok mu?
Kreşte ders işliyoruz biz.
Ne diyorsun şu?
Pozitif tam sayılarla toplama işlemi. Kreşte pozitif tam sayılarla toplama işlemini gördüm.
Ne biçim kreş ya? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bir yerden başlamak lazım. Hayat şartları zor.
Bak bak elli yaşındaki babalar gibi motivasyon da veriyor.
Hmm, gelemem herhalde oraya. Odun harcasam harcayabiliriz.
Hüseyin bakar mısın buraya? Buyurun. Yalnız buraya evcil hayvan getirmek yasak.
Senin lamazandı garson.
O bizim arkadaşımız.
Kusura bakmayın, ben bir an öyle sandım.
Uy beni de güldürdünüz. Tövbe. Yok yok korkmayın, eğitimli bu. Hadi patini uzat da garsona korkmasın senden.
Bak sinirlendirme.
Neyse sipariş verelim, bekliyor. Sorun değil, beklerim ben. Ee, yalnız bu masalar dokuz kişilik.
Ee,
Yani dokuz kişilik masa ve siz yedi kişi oturmuşsunuz.
E ne yapalım ablacığım, dokuz kişilik masaya yedi kişi oturamaz mı?
Normalde dokuz kişilik masalara dokuz kişi oturuyor.
Ne alaka?
ne saçma bir şey ya.
Tamam bakın artık dokuz kişiyiz. Burada beynim oturuyor. Beynimi çıkardım. Beynim oturuyor burada. Zaten böyle bir ortamda ihtiyaç yok beyne. Diğer tarafa da kalbimi bıraktım.
Aha bitti.
Kalbim oturuyor. Zaten beni seven de yok. Kalbe de ihtiyacım yok. <laughs> Ya Çaycan öyle deme, yoksa üzülürüm. Sen olmasan benim yüzüm gülmez.
Tamam, onları sabah falan alırız. Alırız. dokuz dakika olmuş. Tamam, kaydı. Ne koyalım? Ne koyalım? Şimdi şöyle iki tanesini koyalım.
Buralarda canavar doğmasın. Şuralara şöyle şöyle tamamdır.
Sağ ol Sivrisinek.
Artık siparişinizi alabilir miyim?
Bakardık neler var diye. Adı aklıma gelmedi ya. Bakıyoruz ya. Karton yok mu? Oradan bakarım neler var.
Karton mu? Ben aldım demek istediğinizi.
Bir dakika dur.
Buyurun buradan bakabilirsiniz.
Vış, şu an çok mutluyum.
Niye, ne oldu?
Burada bir tane çay yazıyor. Hem de karpuzlu.
Karpuzlu çay. Gerçekten ustam elmalı çay bile var. Bunlar ne biçim çay oğlum?
Ee, ben bir tane çay alayım. Karpuzlu.
Ustam hamsili çay var mıydı acaba?
Şimdi şuradan şöyle, buradan şöyle koysam.
Maalesef. Oğlum hamsili çay ne ya? Ne biçim miden var senin? Balinalı var mı? Yok beyefendi, biz normal insan midesine göre içecek satıyoruz.
Bu balıkla kafayı bozdu iyice.
O zaman ben de elmalı çay alayım. Ee, ben şimdi spor yapıyorum zaten. Kaslarımdan anlaşılıyordur. Sporcu oldum. Ee, sporculuk kariyerimde.
Ama sizi geliyor bak, koyun var.
Doğru, ödül aldı. Spor yapabilen dünyada ilk lama.
Yani dediğim şu ki bu kaslarımı iyi gelen bir içecek var mı?
Burada mama satılmıyordur bence.
Ee, ben de bir tane Hindistan cevizli pasta alayım.
Aha.
Maalesef yok bizde.
Ya çay ocağında Hindistan cevizli pasta ne arasın ya?
Nasıl olmaz ama birazcık modernleştim.
Ya Melisa, ben sana Hindistan cevizli pasta yapıp getiririm yani.
Gel lan.
Ya teşekkür ederim.
Çaycan sen de bana Hindistan cevizli pasta yapar mısın? Ya dokuz yüz T L verirsen yaparım.
Oğlum utanmadan kızdan para istiyorsun ya.
Ya niye bedavaya yapayım ya? Tövbe estağfurullah.
Ya ustam hamsili pasta yapabiliyor musun? Parası ne kadarsa veririm.
Ya ne biçim midem var ya? Hamsili pasta ne ya?
Ya sen hepimize çay getir. Yoksa bu konu yirmi saat uzayacak. Alo Burcu. Burcu mu?
Kreşten arkadaşı geldi.
Ya Burcu, hafta sonu Luna Park'a gidelim diyorum.
Şimdi bu galaga kapatmak gerek yok dedim, dedim de.
Dönme dolaba bineriz. Bir de kafayı yemiş ustam. Kanka ben de geleyim. Hafta sonu Buvak'la mı buluşacaksın? Bu Buvak dediğin sınıfta benim kafama oyun hamuru yapıştırıp senin kafandan iyi poğaça olur diyen çocuk mu?
Doğru demiş çocuk.
Vay be Burcu, beraber Luna Park'a gitmek varken sen Buvak'la gidip beni yalnız bıraktın.
Bak bak sözlere bak. Kreşte mi öğrendin bu sözleri?
Kapat, arama bir daha beni. Oğlum sen aradın kızı. Doğru, ben aradım. Ben ararsam bir daha açma.
Yok yok üzülme. O kaybetti. Büyüyünce unutursun.
Siparişlerinizi getirdim.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Ve sonunda cevabı siparişi.
Ya o değil de şimdi biz
Şöyle bırakalım. Lan nereye attım şunu?
çay ocağındayız ya. Ee? Şimdi çay ocağının kapısını açık bırakırsak yanar mı?
Şöyle kömürlerimizi de koyak.
Hani çay ocağı ya, hani ocak ya, hani ocak yanar ya.
Üzerinde. Tamam. Şunu direkt ye ver işte. Şuna gerek var mı? Şöyle koyalım.
Ya şu espriyi biz yapsak
Bu ne biçim espri ya? Bu ne biçim espri?
bu ne biçim espri derdim ya.
Tamam, sustum.
Soru nasıl acaba?
Ne oluyor ya?
Vış ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Elektrikler mi gitti?
Garson. Oysa garson da yok.
Kömürünü koyalım.
Gitmiş herhalde.
Korkuyorum birazcık.
Selam gençler.
Bu kim ya?
Vış kim konuşuyor ya?
Sen kimsin oğlum?
Her yıl düzenlenen geleneksel çay ocağı yarışmasına hoş geldiniz.
Geleneksel çay ocağı yarışması mı?
Ya bir de dublajlı konuşuyor ya.
Bu kim abi? Ya ustam kimsin sen? Ne yarışması, çıkar bizi buradan ya?
Buradan çıkmanın tek yolu yarışmayı kazanmak.
Koyun yok ya.
Ya bu ne biçim seslenmiş ya?
Farklı renkten koyun buldum.
Dublajlı konuşma, normal konuş.
O ne işe yarayacak?
Ya ustam ne yarışması, nereden çıktı bu?
Yarayacak ki benim.
Yarışmak istemiyorsak ne olur?
Bir dakika.
Hepiniz çaya dönüşüp bundan sonraki hayatınıza çay olarak devam edersiniz.
Oğlum kurt varmış orada ya. Oğlum bu ne? Her yerde kurt var.
Gülüşe bak, biraz kola varmış abi.
Nereye geldik ben? Nereye geldim ben ya?
Oğlum nereye düştük biz ya?
Eğer çay karpuzluysa ben yaşarım.
Oğlum saçmalama. Ustam bir şey söyleyeceğim. Çay yerine hamsi olabilir mi? Oğlum saçma sapan konuşmayın. Tamam yarışıyoruz. Konusunu anlat bize.
Şu an masada gördüğünüz tepsinin içinde altı tane çay var. Bu altı çaydan bir tanesi şekerli. İçinde şeker olan çayı bulursanız buradan çıkabilirsiniz.
E tamam kolaymış, herkes bir tane alsın tadına baksın, hangisi şekerli buluruz. Ne bulduk?
Bu kadar kolay mı sanıyorsun? Sadece iki tane deneme hakkınız var.
Oğlum biz nasıl bir yere geldik böyle ya?
Tam karşınızda bulunan ekranda iki tane deneme hakkınız olduğunu göreceksiniz.
Yani ee, ne yapalım? on dört dakika olmuş kaydı.
Ve şekerli çayı bulursanız yeşil düğme.
Ya ne yapalım? Mini kavli.
İyi şanslar gençler.
Dur. Ana tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bir tane hakkımızı kullansak mı?
Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Tamam oğlum acele etmeyin, düşünelim biraz.
Kanala abone olmadıysanız abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bence gel B şıkkı.
Be
Bye.